Evet, değerli basın mensupları, çok teşekkür ediyorum ilginiz için. Biz memleket gezilerine devam ediyoruz. Bugün Niğde, Nevşehir, yarın Kayseri, pazar günü Erzurum. Hem medyayla buluşup hem milletle sokakta buluşup dert dinliyoruz, çözüm önerilerimizi anlatıyoruz. Yerinde görmek istiyoruz. Derin bir yoksulluk var. Geçim sıkıntısından şikayet etmeyen kişiyi görmedim. Emekli, öğrenci, esnaf, iş adamı, herkes, doktor, avukat, öğretmen, çiftçi. Bu derin yoksulluğun içerisinde isterseniz önce siyasi tartışmalarla ilgili birkaç açıklama yapayım. Sonra çözüm önerilerimizi söyleyeyim. Sonunda da sizin sorularınızı alayım. Değerli arkadaşlar, bir milletvekilinin teröristle fotoğrafı olur mu? Tabii ki olmaz. Daha bunun ötesi var mı? Yok, şu zaman çekilmiş, bu zaman çekilmiş. Sokakta çektirilen fotoğrafların bir günahı yoktur. Biz siyasetçiyiz. Sokakta tanımadığımız insanlar gelir bizde fotoğraf çektirir. Bunun hiçbir günahı yoktur. Ben nereden bileyim kim olduğunu? O yarın hırsız çıkar, başka bir şey çıkar. Ben onu bilemem. Bunda bir siyasetçinin, bir şöhretlinin, bir sanatçının suçu yoktur. Ama özel mekanlarda birlikte olmuşsunuz, beraber buluşmuşsunuz. Ya kardeşim, PKK'lı teröristle fotoğraf çektiren milletvekilini kınıyorsunuz da FETÖ'cü teröristle fotoğraf çektireni niye kınamıyorsunuz? FETÖ'yle ekonomiyi teslim ettiğiniz, maliyeyi, hazineyi teslim ettiğiniz bakanın fotoğrafı yok mu? Yani FETÖ'cü teröristle fotoğraf çektirmek serbest, PKK'lı ile yasak. Böyle bir mantık olamaz. Bizim mantığımıza göre IŞİD'li teröristle de, PKK'lı teröristle de, DHKPC'li teröristle de, FETÖ'cü teröristle de, PKK'lı teröristle de, kimi sayarsan say, hiçbiriyle milletvekili fotoğraf çektiremez. Çektirmemelidir. Böyle bir dostluğu olmamalıdır. Senin teröristin benim teröristim olmaz. Terörist teröristtir. Bize yakın olunca farklı, ona yakın olunca farklı. Böyle bir mantık olmaz. Erdoğan'a sesleniyorum Nevşehir'den. Senin kaç bakanının, senin kaç milletvekilinin, senin kaç belediye başkanının FETÖ terör örgütü elebaşısıyla fotoğrafın var.
Kendine göre bir milat biçeceksin. O milattan önceki fotoğraflar önemli değil. O milattan sonraki fotoğraflar önemli. Kim biçti miladı? Sen mi belirledin? Sen yargının üstünde misin? Neden sana göre milat oluyor? Değerli arkadaşlarım, bir turizm bölgesindeyiz. Turizmimizi geliştirmek istiyorsak, 100 milyon turist, 100 milyar dolar turizmden gelir elde etmek istiyorsak, 5 yıldızlı demokrasi lazım. 5 yıldızlı demokrasi olmadan 5 yıldızlı turizm olmaz. Demokrasimizi güçlendirmezsek, özgürlüklerimizi çoğaltmazsak turizmde nitelik sorunumuz devam eder. Yani nitelikli turist gelmez bize. Entelektüel turist gelmez. Onun için demokrasimizle, Türkiye'deki rejimin işleyişiyle, yargımızla Nevşehir arasında doğrudan bir bağlantı vardır. Nitelikli bir turizm için nitelikli bir demokrasi gereklidir değerli arkadaşlarım. 19-20 yılın sonunda bir ekonomik çöküşle karşı karşıyayız. Her üç gençten birisi işsiz. 2002'de 1.60'dan aldığı doları bir ara 18'e çıkardı. Şimdi 13,5'ta bayram ediyoruz. Düşüren bir kahraman. 1.60'dan 18'e ben mi çıkardım? 18'den 13.65'e indirince neden bayram yapıyorsun? Eşeği kaybettirip buldurma taktiğidir bu. Devletin kurumları çökmüş. Devlete olan güven sıfır olmuş. Bankalardaki mevduatın %63,2'si hala döviz. Torpil, ahlaksızlık diz boyu. 95 puan al yazılıdan, 50 puan versinler sana mülakattan, atıyorlar devre dışına. Faize hibe diyen, faize caizdir diyen din adamlı görünümlülerini de yanına almışlar. Onlar da yanına oturtmuşlar. Bunlar da tam bunlara göre müftü işte. Değerli arkadaşlarım, bu noktadan çıkışımızı söylüyorum. Bir, madem kriz ortamındayız, hiçbir siyasi parti 2022 yılı için hazine yardımı almasın. Seçim için de almasınlar. Bak biz nasıl kendi paramızla geziyorsak, onların belediyeleri var, pek çok milletvekili var, örgütleri var. Bu kriz ortamında siyasi partiler hazine yardımı almasın. Bu parayı fakir fukaraya verelim. 2022 yılı için. Bu bizim önerimizdir.
Yine yapısal sorunları çözmeden, yargıdan başlamadan, üretim ekonomisine geçmeden, kamu ihale kanunu değiştirmeden Türkiye'nin sorunlarını çözemeyiz. Şeffaf bir yönetim, üretimin artması, aklın ve bilimin kullanılması, Merkez Bankası'nın bağımsız olması sağlanmadan Türkiye'nin sorunlarını çözemeyiz. Biz Memleket Partisi olarak iktidar olduğumuzda Allah'ın izni milletin isteğiyle tek başına iktidar olduğumuzda öncelikli sektörlerimiz olacak. Turizm bunlardan birisi. Tarım bunlardan birisi. Tarıma dayalı sanayi bunlardan birisi. Dijital teknoloji bunlardan birisi. Savunma sanayi bunlardan birisi. Tekstil bunlardan birisi. Bunları öncelikli sektör olarak belirleyip teşvik edeceğiz. Sonuna kadar zorlayacağız. Her türlü kolaylığı sağlayacağız. Yazılım merkezleri kuracağız. Türkiye'nin dört bir yanına. Nitelikli eğitimi, konuşan üniversiteyi, özgür basını oluşturacağız. Yani Allah'tan Türkiye'de yerel basın var. Allah'tan yerel basın var. İktidarı eleştir, iktidar medyasında yer alamazsın. Muhalefeti eleştir, muhalefet medyasında yer alamazsın. Allah'tan yerel medya var da derdimizi anlatıyoruz. Onlar ister göstersin, ister göstermesin. Biz 365 günün her günde iki vilayet gezerek onların izlenme oranı kadar insana yine ulaşacağız. Bunu başaracağız. 17 Mayıs partimizin birinci kuruluş yıl dönümü. Birinci kuruluş yıl dönümünde 81 vilayette insanlarımızın çoğunluğuna ulaşacağımıza inanıyoruz. Bu gerekçeyle de kar, kış demeden yollara düştük. Her gün bir başka vilayetteyiz. Her gün bir başka noktada açıklamalarımızı yapmaya, milletimizle buluşmaya devam ediyoruz. Yine Erdoğan'ın dün bir açıklaması vardı. Fahiş fiyat artışı yapanların gözünün yaşına bakmayın dedi. Bakmayacağız dedi. Fahiş fiyat artışı yapanların gözünün yaşına bakmayacakmış. Size soruyorum, doğalgaza zammı Erdoğan yapmadı mı? Elektriğe zammı Erdoğan yapmadı mı? Benzine zammı Erdoğan yapmadı mı? 2018'den bu yana elektriğe zam %400. Bir gecede, yılbaşı gecesi elektriğe gelen zam %125. Onun için diyorum ki Erdoğan %125 bir gecede elektriğe zam yaptıysa bu bir fahiş fiyattır. Milletimize sesleniyorum. Önümüzdeki seçimde Erdoğan'ın gözünün yaşına bakmayın diyor.
Ve millete de inanıyorum gözünün yaşına bakmayacaktır. Bizim bu düzene itirazımız var. Biz Memleket Partisi olarak yıpranmış, yorgun, sorunları çözemeyen bir muhalefet, bir iktidar ve umut olamayan bir muhalefet. Böyle bir ortamda dolar 14 lirayken, her üç gençten birisi işsizken, çiftçi gübre alamazken, ilaç alamazken, tohum alamazken, tarlalarını ekmezken, iktidarın karşısında muhalefetin %60-70 oy alması lazım. Ama hala da bir umut yok ortada. Onun için biz milletimizin umutlarını tazelemek için, milletin önünü açmak için, millete bir seçenek sunmak için, bunlara mecbur değilsin. Gel bak burada yıpranmamış, tertemiz, pırıl pırıl, bembeyaz bir parti var. Kadrolarıyla, her şeyiyle hazır demek için yollardayız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Köpükten de, müsilajdan da, şişkinlikten de her gün bir farklı tanı koyuyor Erdoğan. Bakalım bu hafta sonuna doğru ne diyecek? Önce köpüktü biliyorsunuz. Sonra müsilaj oldu, sonra şişkinlik oldu. İnşallah gaz çıkarmaya gelmeyiz. Hepinize çok teşekkür ederim. Sorularınız varsa alayım değerli arkadaşlar.
Başkanım, öncelikle hoş geldiniz. Nevşehir CT Haber Fulda Sarıyer ben.
Anlayamadım.
Nevşehir CT Haber Fulda Sarıyer.
Buyur kardeşim otur, rahat otur, rahat otur. Öyle sor.
Bir önceki Nevşehir İl Başkanı Ali Bey istifa ettiğini söylemişti haber merkezimize. Bundan da genel merkezden destek almadığını ve fikir ayrılığına düştüğünü söylemişti. Genel merkez destek vermiyor mu?
Genel merkezin desteği yok ki. Genel merkez bizde müteahhit yok, hazine parası yok, belediye yok. Kurulurken, bir parti yeni kurulurken zaman zaman böyle küçük sancılar olabilir. Hiç canını sıkma böyle işlere. Genel merkez kendini yaşatıyor ama üyelerimiz sağ olsunlar bağış yapmaya başladılar. Önümüzdeki süreçte çok daha güzel olacak, bundan eminim. Genel merkez derken böyle arkamızda holdingler, büyükşehir belediyeleri, hazineden gelen 200 trilyon, 300 trilyon para, böyle bir şey yok. İşte bu gönüllüler aydan aya aidat ödüyorlar. Millet de hesabımıza para yatırıyor. Böyle siyaset yapıyoruz.
İstifa sebebinin olduğunu söylemişti. O yüzden.
Yani o, kuruluş aşamalarında böyle şeyler olur bazen. Sıkıntı değil. Bir şeyi yeni kurarken 81 vilayette örgütlenmek takdir edersiniz ki kolay bir iş değil.
Buyurun.
Efendim merhaba, hoş geldiniz. Demirören Haber Ajansı'ndan Yasin Altun. Efendim bir parti olarak ziyaretlerinizi sürdürüyorsunuz. Burada vatandaşlar size bir erken seçim çağrısında bulunuyorlar mı? CHP ve İYİ Parti bunu dillendirmeye başladı. İktidar ise 2023'ü gösteriyor. Vatandaşın size bu konudaki şeyi
Vatandaş seçim istiyor. Bunu görüyorum. Fakat seçim iki türlü olabilir bizim anayasamıza göre. Ya Sayın Cumhurbaşkanı seçime götürmesi lazım ya da 360 milletvekili olması lazım. Her ikisi de iktidarın elinde. Dolayısıyla başka bir seçenek yok anayasamıza göre. Erken ya da geç. Seçim ufukta. Yani artık kara göründü. Gördüğüm şeyi söyleyeyim size. Bu iktidar gidici. Bu iktidar gidici. Muhalefet de erken seçim istiyor ama ortada aday falan da yok. Onun için valla bizim adayımız belli. Bizim adayımızı üyelerimiz seçecek. Memleket Partisi'nin üyelerinin önüne sandığı koyacağız. Muharrem İnce aday adayı olacak mı? Evet olacak. Ama belki bir başka arkadaşım çıkar, o seçilir. Onu bilemem. Bizim aday belirleme yöntemimiz demokratik bir yöntemdir. Üyelerimiz belirleyecek bunu. Ama başka muhalefet partileri nasıl belirler? Ya da belirleyemez, anlaşamazlarsa bana gelirler mi, sen aday ol derler mi bilmiyorum. Yani ona da bir şey diyemeyeceğim. Geçmişte dediler, yüzlerini kara çıkartmadım ama şimdi ekonomiye fazla güveniyorlar. Ekonomi çok kötü gidiyor. AKP'nin, Tayyip Erdoğan'ın kazanma ihtimali var. Şimdi vermeyelim. Geçmişte kazanamazdı. Biz de aradan çıkarırdık onu ama şimdi verirsek kazanır derler diye düşünüyorum. Ama sonunda millete güveniyorum. Millet sokaktaki gördüğümüz ilgiyle medyanın yazdığı anketler arasında benzerlik yok. Benzemiyor yani birbirine. O muhalefetten beslenen kanallar, biliyorum yani muhalefet partilerinin genel merkezinden, belediyelerden beslenenler utanmasalar eksi yazacaklar da ayıp olur diye eksi yazmıyorlar. Ama sokak hiç de öyle demiyor.
Efendim sizin bu kapsamda bir anket çalışmanız var mı?
Yakında
Cumhur İttifakı'nın oranı ne kadar, Millet İttifakı'nın oranı ne kadar, siz bir yapıyor musunuz?
vallahi gördüğümü söyleyeyim mi? Erdoğan için net bir şey söyleyeyim mi? Abbas Yolcu. Benim gördüğüm bu.
Benim bu sokaklarda gördüğüm bu Abbas Yolcu. Zaten anladığım da şu. Yani hiç doğru hareketler yapmıyorlar. Yaptıkları işlere bakın ya. Yani aklı selim bir şey yok ortada. Aklı selim yok. Kararsızlar %30 olmuşsa, bir memlekette kararsızlar en büyük parti olmuşsa, o memlekette hem iktidar hem muhalefet sorunu var demektir. Onun için daha seçime var zaman, biz daha işte yeni örgütleniyoruz. İşte geçen gün Yüksek Seçim Kurulu seçime girecek partileri açıkladı. Bizi açıklamadı doğal olarak. Çünkü bizim süremiz 6 Şubat'ta, önümüzdeki bir ay sonra doluyor yani süremiz 25 gün sonra doluyor. Onun için <clears throat> biz çok yeni partiyiz. Daha bir yıl içerisinde o iddiayla Türkiye'yi dolaştığımızda birinci parti olacağımıza inanıyorum.
Efendim, muhalefetin adayı yok dediniz. Size gelirse adaylık teklifinde bulunurlarsa aday olur musunuz? Muhalefetin adayı yani.
Hayır, ben çatı adaya karşıyım. Çatı aday doğru değildir. Her parti kendi adayını çıkarmalıdır. İkinci turda olmalıdır o iş.
Efendim yine bu bağlamda bazı Sayın İmamoğlu ve Sayın Yavaş'ın ismi geçiyordu Cumhurbaşkanlığı adaylığı için. Ancak Kemal Bey bu açıklamasıyla bunun önüne geçmiş oldu. Şu an CHP'de bir adaylık konusunda rol kapma yarışı mı var?
Ben CHP'den ayrıldım. CHP ile, CHP'nin ilkeleriyle, kurucusuyla hiçbir problemim yok benim. Benim problemim CHP'li bugünkü yöneticileriyle. Ben yönetiyor olsaydım <clears throat> ankette belediye başkanı, milletvekili hiç fark etmez. Kim çok oy alıyorsa onu aday yapmak isterdim. Hatta partiyi de ona bırakırdım bugünkü sisteme göre. Ben öyle yapardım. Ama şimdiki yönetim nasıl yapar bilmiyorum. Önemli olan çok oy alıp kazanmaktır. Eğer biri kazanıyorsa, kazanma şansı varsa belediye başkanıymış. Bırak belediye başkanıysa belediye başkanım. Yani ver Ankara'yı, ver İstanbul'u, al Türkiye'yi. Ne olacak ki? Sonra da al belediye başkanlığı görevden, meclis çoğunluğu AKP'de ya, bir de kayyum ata üstüne olsun bitsin. Çözümü var yani. Önemli olan seçimi kazanmak. Ama CHP yönetimi seçimi kazanmayı mı düşünür, kendi koltuklarını mı düşünür, onu zaman gösterecek. Millet de bana o zaman hak verecek, bunu herkes de görecek. Teşekkür ederim. Başka soru? Ben teşekkür ederim.